Zam geldi. Elektriğe %15, doğalgaza %12, LPG'ye 60 kuruş birden.
Siz Amerikan UFO'su denen o teröristi bilir miydiniz? Cinlerden daha da tehlikeliymiş. Yani cin falan çarptığı zaman hacı hocalara götürürlermiş ya onu. Hacılar hocalar üflermiş geçermiş. Ama bu Amerikan UFO'su denen o terörist o uzaylı çarptığı zaman uzay araştırma merkezlerine dahi götürdüklerinde geçmiyormuş, kurtulamıyormuş yani. Belki ondan dolayıdır yani.
Amerika yüzünden mi?
Yok, o uzaylıdan dolayı kaynaklanıyor olabilir diyorum. Ha, yani cinlerden de değil. Çünkü bu uzaylı, bu UFO denen uzaylı cinlerden daha tehlikeli. Ondan dolayı olabilir yani. Ondan kaynaklanıyor olabilir.
Elektriğe %15, doğalgaza %12, LPG'ye 60 kuruş birden zam geldi. Ne düşünüyorsunuz? İyi mi?
İyi, iyi, iyi tabii.
Nasıl iyi ya?
İyi değil mi <laughs> yani, zam gelince iyi olur.
Nasıl iyi olur zam gelince?
Ya parası olmayan göçsün gitsin bu ülkeden canım.
Sadece zenginler mi yaşasın diyorsun?
Tabii canım, fakirin yaşam hakkı yok.
O zaman bir %80'imiz öleceğiz.
Tabii öleceğiz. Başka alternatif yok.
Siz geçinebiliyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz ekonomiyi?
Tabii canım, ben çok çok iyi.
Emekli misiniz?
Yok.
Geri kalan ölsün umurumda değil diyorsunuz.
Ya ölsün tabii canım ya. Parasız adam fuzuli adam. Hadi kolay gelsin.
Tamam bakalım, sağ olun.